Süper. Burası için çok büyük emek verdiniz. Çok teşekkür ederiz. İnşallah kazıp restore edip turistleri ağırladığımız günleri de görmek nasip eder inşallah.
Bu harika bir projeydi. Bize de kısmet oldu. Muhteşem bir ekip çalışması icra ettik.
Osmanlı Devri.
Harika.
Çalınıktı. Şurası gibiydi. Şurası. Hiçbir şey gözükmüyordu. Aşağıları falan güzel olmuş. Evet, geliştirdi.
Keşke alanı bir anda bitiriyor. Güzel.
Hocam çok teşekkür ederim. Yani Nazilli'de neler oluyor diyorsunuz. Nazilli'de çok güzel şeyler oluyor. Daha yeni başlıyoruz. Nazilli yılda 100 bin kişiyi misafir etmek için hazır. Bunun kapasitesi de var. İnşallah çevre güzelleştirmeleri, sokak güzelleştirmeleriyle birlikte Nazilli gelişen, kalkınan, büyüyen bir şehre dönüşecek tekrar.
Tanıtım süreciyle birlikte hiç şüphe yok Nazilli'nin sembol yapılarından biri olacak. Sayın Başkanım çok güzel ifade etti. Daha yeni başlıyoruz. Bu anlamda da bence ilimize hayırlı olsun, ülkemize hayırlı olsun. Nazilli Belediye'mizin buradaki o kritik desteğiyle hiç şüphe yok. Önümüzdeki yaz itibarıyla burada konvansiyonel turizmin çıktılarını görmeye başlayacağız. Bence Nazilli'nin önümüzdeki yıllarda ekonomik katma değerine en yüksek artı değeri üretecek bir alandayız.
Eser ortada arkadaşlar.